Çalış köle. Her gün video çekeceksin lan benimle. Her gün video çekeceksin. <laughs> Tamam lan hadi gel gel dedi.
Ben bırakıyorum işi amına koyayım.
Ya siktir git.
<laughs>
YouTube! Bas! Bas oğlum videoya. Like'a bastın, yoruma attın, abone oldun. Bas! YouTube! Like at, bas, abone ol. Like at ki yeni videolar gelsin YouTube. Yeat inceleme. Yeat inceleme dediniz, Yeat inceleme geldi. Burada kim var ya?
Yiğit bizden biri.
Kimdir bu yarrak?
Ben.
Kimdir bu yarrak? Ben bu Plug Walk dinlemiş o zaman. Plug Walk. I don't even understand how the fuck the plug talk. Memo niye Plug Walk dinliyorsun oğlum? Cigara mı alıyorsun? YouTube bas. Bastım YouTube. Şimdi bugün sizlerle beraber Yeat inceleme videosu çekeceğiz.
Yapıştır. Bizden biri. Bak adı Yiğit.
Yeat kanka.
Yiğit.
Yeat.
Yiğit.
Değil.
Aslında Türkmüş.
Yiğit.
Bunu bilmiyordunuz. Ben de bilmiyordum. Salladım.
Evet, Yeat hakkında gerçekler. Benim bir aralar yaptığım bir seriydi ya. Chief Keef hakkında bilinmeyenler falan.
Aslında Türk mü?
Tutmadı ya. Tutmadı ya.
Bence aslında tutması gereken bir seriydi ama.
Vallahi taşak atarız falan dedim, tutmadı da.
İnsanlar anlıyor böyle gülerdi falan derdik ama.
Bugün Yeat inceliyoruz. Abi eski intro nerede? Ya birader her videoda telif mi yiyeyim ya? Artık eski intro telifli, onu unutun. O artık yok.
Şart öyle birisi yok.
Bile bile yandım.
Ulan ben o introyu para verdim de yaptırdım. Yoksa niye Şarkı değiştir.
Unut artık, öyle biri yok.
Bak şarkı değiştirebilirim. O zaman da anlamı kalmaz. Arkadaşlar bırakın, zaten video başına 50 lira alıyorum. Biraz bir zahmet de şey olsun yani ya.
Aslında çok kazanıyor, atıyor.
Siktir git amına koyayım. 1000 izleniyorum nerede? Video diyorum. O kadar bak 6 saat edit falan şey. Video içine 1000 izlenme. <laughs> Bak bu video 8000 en az bekliyorum.
Abi oradan bana bir
Tamam 8000 izle. YouTube bas!
bas.
Herkes öner bu videoyu. Hatice niye yine motive dinliyorsun ya? Bir de diyor ki motive fan değilim diyor bana ya.
Lan oğlum kırdın lan, kırdın kırdın al.
Oğlum sus lan sus. Şimdi döveceğim seni.
İlgi, Betül, tamam.
Can ya.
Sadece kızları takip ediyor. Sadece kızlar.
Güzel bir denge var. Ne yapayım? Erkeklerden mi hoşlanayım memboi? Ne istiyorsun? Senin gibi mi olayım memboi? Yeat nasıl patladı? TikTok sayesinde patladı.
Net.
TikTok'ta çok fazla dinlenen şarkılarının olduğunu gördük ve onlara bir bakalım. Bence o zamanlar çok güzeldi. Bak bu ne amına? Aslında iyi lan, altyapıya bak kanka. Türkiye'de böyle bir altyapı var mı? Jetgiller.
Jetgiller var ama o da işte bundan esinlenip de.
O da zaten bunlardan görüp de kanka, ama bu ne ya?
Hı. Abi aşırı iyi ya. Bir de sesler de bozuk aslında, biliyor musun?
Ya bak ben şu anda Yeat'in sesini bilmiyorum. Ben sadece o editlenmiş halini biliyorum. Hadi bu. Trip miyim, trip miyim? Karar ver.
Bence aşırı değil.
YouTube karar ver. Yeat Türk mü? Şunu taşıya bırakayım mı? Harbiden bayağı iyiymiş lan direkt. Ben bunu sen sorry about that, sorry about that kısmından ibaret zannediyorum bak.
Sorry about it. Sorry about it.
Club Banger ya bu.
Club Banger net.
Böyle Amerika'da olsam bunları açıp dans edersin yani. Bak bir de şu şarkı mıydı patlayan? About that bitch, making bad about that E E E E E.
Bitch, I'm mad about that.
Kafam yerinde E E Gizeyle E Amsterdam yok gerek vize ye.
Gerek bize ye e.
Tamam işte bu Mad About That şarkısı. Kanka peki şeyler nasıl? Bell. Bunlara bak, belki sen bilmiyorsundur da Church Bells deniyor yani şeyde.
Oy.
Hı?
Buradan bir girerim amına koyayım. Ben FL'le uğraşmış adamım amına koyayım.
Vay Efel biliyor işte producer. Metro Boomin wants some more.
Producer. Kanka church bell'leri aşırı iyi koyuyorlar ve bak böyle giriş. Zing. Böyle vuruyor adam bak.
Ya bak o neydi?
Zing.
O neydi? O hangi şarkıda vardı? Dur bakayım. Get Busy de vardı herhalde. Bak bir de bak sözleri falan da güzel. Para bana farklı yönlerden geliyor. Bu parayı yapıyorum diyor. Hayalini kurduğum her şeye de diyor artık eriştim diyor ya. Helal olsun lan.
Helal olsun aga.
Adamın bak hayatı bambaşka bir yere evrildi harbiden de. Çünkü eskiden böyle sivilceli yarrak birisiyken şimdi böyle kaç milyonlarca stream alan şarkılar yapıyor yani.
Aynen öyle. Milyon dolarların sahibi adam şu an.
Ya dünyada herkes, TikTok kullanan herkes bir kere Yeat şarkısı biliyor yani. Herkes biliyor kanka.
Kesinlikle.
Ya bir de bak sözün güzelliğine bak. Eğer ki kardeşim hapse girerse onun faturalarını ben öderim yani. Onun gereksinimlerini de ben karşılarım diyor yani. Bak bu arkadaşına sahip çıkacaksın. Güzel ya bak nasıl modum yükseldi bak şarkıyla yani, bak çok güzel. Kanka bir de Yeat'in böyle en çok beğenilen şarkısı herhalde bak şu olabilir mi? Jump out at the show. Had to change my flow, yeah. Had to change my zone. İşi değişti artık. Artık sıradan işlerde çalışmıyor. Artık işi müzik kanka.
Yani level atladı adam ya bildiğin. Ondan bahsediyor çok güzel şekilde.
<clears throat> Dediğim gibi bu normal bir sıradan şarkı sanatçı patlaması değil yani. Bak böyle nasıl diyeyim, rage, bak rage type beatler mesela bu tarz işte type beatler çok fazla yükselişte, beni de çok gaza getiriyor. Dediğim gibi Türkiye'de uyarlamalarını bile ben çok sevdim yani.
Evet aşırı iyi abi ya.
Tamamen çalınmış demem ama uyarlamalarını gerçekten çok sevdim yani. Gidiyor. Trippie Redd de bu tarzda yapıyordu hatırlarsınız. All we do is you go number one.
All we do is go number one. And I just brought in some M's, little bitches that fuck to the month.
Bunun böyle TikTok'ta bir tane dans vardı ya kanka, çocuk böyle dans ediyordu.
Ha evet.
Aga çok iyi ya. Gerçekten de billboardlarda birinci sıraya çıktı sonradan da yani. Dediğini şarkıda dediğini yaptı. Çok güzel ya. Helal olsun yani.
Lil Uzi ile şarkısı var. Flawless.
Bir de Lil Uzi'den öne çıkmış yani şarkıda işte.
Evet.
You don't exist, robot disease. Bunu duyunca böyle ben gaza geliyorum abi. Böyle editleri falan koyasım geliyor. Böyle bir glitch editi var ya kanka, böyle hareket ediyorsun, böyle duruyorsun bak.
Çok iyi.
You know this is. Take a perk and talk it and see.
Burada Uzi'nin bile farklı tarzda şarkı yaptığını görüyoruz. Yani gidip de Uzi ile şarkı yapıyorum gibi Uzi'nin tarzında yapayım tarzı yapmamış yani.
Kendi tarzını konuşturmuş.
Uzi onun tarzına kaymış. Yes. Gerçek patron zenci işi.
Animala.
I deserve it.
Filthy çünkü Rage Type beatleri yapıyor ya. Bu şarkı da TikTok'ta çok patlamıştı. Ben mesela çok sevmiyordum da. Bağırıyor ya altyapı. Yani böyle sözleriyle dediğim gibi yine öne çıkmıyor. Ama altyapı falan çok iyi.
Full altyapı ya gerçekten.
Ne dediğinin çok önemi de kalmıyor ama güzel şeyler de söylüyor işte şarkıda ve söylediğim her şey tamamen doğru, filmler birikir diyor yani. Yalan atmıyor ya şarkılarında işte o güzel yani. Bu ne lan? Bak bu da kötü artık ya.
Bu arada kötü değil. <laughs>
Bilmiyorum, bu şarkı bence kötüydü ama böyle. Böyle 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 çok fazlası da kafa yorabiliyor yani.
Ya bilmiyorum, ben hafiften melodilerle falan uğraşıyorum ya arada. Kulağıma o yüzden hani bir yerden sonra tıkanıyor insan melodi yaparken falan, tamam mı?
He.
Adamlar harbiden yapıyor ya diyorsun. Hani biraz uğraştıktan sonra.
Ha ne oldu bındır? Yapamadım be. Çok da çabuk ha. Ha bındır. Recep İvedik'te böyle bir sahne vardı ya. <laughs> İşte bak Yeat etkisi.
Hatırlıyorum.
Membo'yu şaşırtan rapçi.
Helal olsun abi. Çok rage type beatler, güzel sözler üstünde akıyor.
Güzel ya. Bak.
Yeah.
Abi Yeat belleri senden daha sert vuruyor Memboy. Yani kulaklıkla dinleyin böyle A, bin.
Kanka herhangi bir sert gangsta rapçiden daha sert vuruyor diyebiliriz bak. Yeat Bell'leri.
Ya Türk drill rapçiden daha sert vuruyor Yeat belleri yani. Öyle kıyaslayalım piyasaya. Türk drill dinleyeceğine Yeat dinle kanka.
Yatırım tavsiyesi bak.
Everything I'm doing is just bad. I just put up. Fuck later. I just put up, put it, put up, put it. Oğlum çok iyi ya. Lan Memboy bak seni döveceğim şimdi gaza gelip lan bu şarkıda. Bana Membo'yu dövdüren şarkı oldu arkadaşlar ya. Gaza geldim ben. Lan Yiğit!
Niye bu kadar ayıplıyorsun lan?
Bas! Oğlum niye ayıplıyor lan beni bu?
Oğlum bak sporda dinlesen feci yırtarsın böyle lan.
Oğlum bak yırtıl dedim şimdi bak kendime ya.
Ağırlığı alır yokmuş gibi.
Çok iyi ya.
Sporda gym de Yiğit dinle.
Ağzıma su yaktı bak Yeat dinledim diye kanka bak. Arkadaşlar sevgiliniz mi var? Cinsel problemler mi yaşıyorsunuz? Yeat'ten Just Better şarkısını dinleyin. Kanka şöyle bir canlandırma yapalım böyle. Mesela eşim bana sesleniyor, tamam mı? Bak. Hayatım gelsene yatağa artık işte dayanamıyorum falan. Ben alkol falan aldık ya. Ondan olmuş olabilir belki falan. Ama Yeat Just Better şarkısını dinledikten sonra kanka. Bak böyle olursunuz kanka.
Onu koy.
Böyle olursunuz. Yeat her probleminizi çözebilir bak. O kadar büyük konuşuyorum. Belki bir Kid Cudi gibi kanseri tedavi edemez mırıldanması. Ama Yeat sizi öldürebilir direkt. Öyle düşünün yani. Bu böyle bir sanatçı bak. Kid Cudi için öldürdük. Kid Cudi mırıldanması, seni böyle rahatlatması kanseri tedavi edebilir diyorduk.
Aynen öyle.
Ama Yeat seni öldürebilir kanka işte bak. O kadar güzel bir sanatçı yani.
Amına kodum ne kadar çok da şarkı yapmış ya.
Tık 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 tık. Habire şarkı çok çalışkan kanka. Habire şarkısı çıkıyor.
Oy.
Çık.
Bak bu şarkıyı da ilk defa dinledim de bak Membo'nun da dikkatini çektiği gibi ne güzel bir adlibsin lan sen.
Aşırı iyi ya.
Oğlum sen ne güzel bir adlibsin lan.
Adlib'leri çok iyi bak, çok iyi. Bozuk bir flanger şey efekti falan eklemiş oraya.
Kanka sana bir tavsiye vereceğim şimdi.
Aşırı iyi ya.
Bilmiyorum beni dinler misin? Video da belki çok güzel gaza gelmeyle geçiyordu bilmem ne. Kanka bu videoyu yarıda keselim. Bana bir sıcak bastı kanka. Hocam bence duralım. Hocam bence duralım. Bunun sonu iyi bir yere gitmiyor. Bence duralım.
Az daha iyi dinleyecek olursak.
Biraz daha dinlersek ya burada dövüşeceğiz ya sikişeceğiz bak yani. Bunu da görmek istemezsiniz. Hocam bence duralım.
Hocam kafidir.
İşin sonu kötü bir yere gidiyor. Bence duralım hocam.
Bugünlük bu kadar.
Hocam. Hocam bu ne ya? Biliyorsun onu. Recep İvedik çamur yapıyor. Hocam al şunu ya. Yeat dinledikten sonra benim dalga konumu kanka. Ya hocam al şunu ya. Arkadaşlar bitirelim bu videoyu. Yeat dinleyin, dinlettirin. Umarım güzel bir reaksiyon olmuştur. Güzel bir dinleyiş olmuştur. Düşüncelerimiz Yeat üzerinde az çok bu şekilde. Çok seviyoruz, bayılıyoruz kendisine. Her şarkısını dinliyoruz.
Parti kur, oy verelim Yeat bak.
Yani yok o kadar da değil. Siz yine de mesela Yeat partiden bile gitse yine de vermeyin yani. Şimdi tutuklanacağım amına koyayım videodan sonra yine.
Oğlum sansür yasası var lan.
Dur dur sansür koyarım oraya, siz anlamazsınız. Arkadaşlar malum partiye yine de oy vermeyin. Yeat aday olsa bile oy vermeyin arkadaşlar. Kurtulalım ya.
Kurtarmaz. Kurtulalım biz aynen.
Kurtulalım, bıktık ya. Hadi arkadaşlar hadi arkadaşlar sizi kovuyorum. Gidin videomdan.
Gidin. Hadi yeter.
Kendinize iyi bakın. Öptüm, bay bay.
Hoşçakalın.